Merhaba, hoş geldin. Ben Önder, umarım çok iyisindir. Biliyorsun yakın bir zaman önce yakın ilişkilerle ilgili bir seri çekmeye başladım. Ve çok önemsediğim bir seri. Çünkü çoğumuzun işte hayatında özel ilişkileri vesaire çok önemli bir yer tutar ve aslında yakın ilişkiler sadece çiftler arasındaki ilişkiler değil, arkadaşlıklar içindeki ilişkiler, dostluklar, efendim söyleyeyim, çekirdek aileyle veya büyük aileyle olan ilişkilerin bir kısmı özellikle yakın ilişkiler kategorisi altında değerlendirilebilir. İş hayatında da yine aynı şekilde olabilir. Ve o yüzden çok aslında katmanlı bir mesele. Önemsiyorum. İçine kazdıkça çok şey çıkıyor. Yani bu arkeolojik kazıya çok müsait bir konu. Dolayısıyla çok da merak ettiğimiz bir konu. Bunu bir sürü farklı açıdan bugüne kadar konuşmuşuzdur. Ama bu kitap, bu takip ettiğim, seriyi çektiğim kitap, In Quest of the Mythical Mate isimli kitap, bir çift terapistleri tarafından yazılmış. Zamanında oldukça bence yenilikçi, çağdaş ve ilerici bir yaklaşım. Burada kullanılan şey çok hızlı bir şekilde geçeceğim. Çünkü önceki bölümleri eğer seyredersen hepsini anlattım. Margaret Mahler isimli çok ünlü bir psikoterapistin, nesne ilişkileri kuramcısı, psikolojik doğum diye bir kavramı var. Kavram yaratmış. Bu kavrama göre bir bebek doğduktan sonra işte 24 ay ile 48 aylık bir süreçte bir takım aşamalardan geçiyor ve bu aşamalardan sağlıklı bir şekilde geçmesi onu ergenliğe, işte yetişkinliğe çok ciddi anlamda hazırlıyor. Ve onu daha sağlıklı, daha özgüveni yüksek, daha öz saygısı, öz sevgisi yüksek bir birey olmasına yol açıyor. Dolayısıyla işte buradaki aşamalarda sembiyoz mesela, ilk baştaki anneyle olan sembiyoz, sonra işte ayrışma süreci çok önemli ve bunlar ilk 12 ay içerisinde çoğu oluyor olması gerekiyor bu aşamaların ve bu kitapta bu gelişimsel model ilişkilere uyarlanıyor ve her ilişkinin girdiği çıkmazı aslında sebebi bu gelişimsel modeldeki aşamalardan birinde takılı kalmalarından kaynaklandığı tezi üzerine inşa edilmiş durumda ve burada kitapta da bir sürü zaten vaka örneği var. Oradan örnekler veriyor. Ben hepsini paylaşmıyorum çünkü çok uzun bazıları ya da gerekli görmüyorum. Ama bazen de paylaşmak lazım. Şimdi bu bölümde biraz başlayacağım belki de ona hatta. Ve bu aşamada işte sembiyoz, ayrışma, pratik etme, daha sonra geri dönme, çiftlerin birbirine tekrardan geri dönmeleri ve sonra da karşılıklı bir Mutual interconnection denen, yani karşılıklı bir eşler arası etkileşimin daha güçlü olduğu bir son aşamaya kadar gidiyor. Bu aşamaları sırayla geçmek çok önemli. Ve her aşamayı özümseyerek, gerçekten deneyimleyerek ve duyumsayarak geçmek gerekiyor. Aksi halde sorunlar baş gösteriyor. Zaten kitabın temelinde de bunları anlatma çabası var. Ve gerçekten çok çok keyifli bir kitap. O yüzden bunu Amazon'dan ben aldım. Eski bir kitap, 80'lerde yayınlanmış ve hala geçerliliği bence müthiş var. Dolayısıyla hani yazarlar üzerinden belki de araştırma da yapılabilir. Ben henüz daha onu şey yapmadım. O öyle bir irdeleme yoluna gitmedim. Belki de ön yargısız bir şekilde bu kitabı anlatabilmek için yaptım. İki kez okudum. Bunu da söylemiştim daha önce. Çünkü ilk okuduğumda anlamadığım bir sürü şeyi gerçekten ikinci kez okuduğumda anladım. Her kitapta bunu yapmaya ihtiyacı duymasam da burada gerçekten çok önemsediğim için böyle bir yola gittim. Şimdi bu aşamalardan şimdi sembiyotik aşama ilk aşamaydı. İlişkinin başı aslında. Bu bazen 6 ay olabilir, bazen bir yıl, bazen 2 yıl sürebilir. Her ilişkiden ilişkiye değişebilecek bir şey ve tarafların tabii olgunluk seviyeleri vesaire, işte nasıl hayata baktıkları, bakış açıları, geçmiş tecrübeleri, aile dinamikleri, efendim söyleyeyim, bütün bunlar etkili. Sembiyotik aşamanın da iki tane görünümü var demiştim. Bunlardan bir tanesi enmesh denen İngilizce'de iç içe geçmişlik. Bu tabii çok tarafların bağlaşık olduğu, adeta birbirinin içinde eridikleri ve kendilik algılarını biraz da kaybettikleri ve bir diğeri üzerinden kendini tanımladıkları bir görünüm bu. Sembiyotik ilişki görünümü. Diğeri de düşmanca bağımlılığın olduğu, kavganın olduğu, çatışmanın olduğu, tarafların anlaşmamak üzerinde anlaşamadıkları ve sürekli bir nevi sağlıksız ego savaşlarına döndüğü bir görünüme sahip bu şeyde. Şimdi ben oradaydım ve orada da tabii böyle kavgalar falan olduğu için bu düşmanca bağımlı sembiyotik ilişkilerde maalesef terapistlerin, maalesef değil belki de çok yerinde olarak müdahale etmeleri gerekiyor. Bu intervention denen şey ve o müdahalelerden bahsediyordum ben. Özellikle bu bölümde, yani bu sembiyotik aşamanın düşmanca bağımlı olan çiftleri açısından bu şeyi yazmış yazarlar. Özellikle bu nasıl müdahale edilmesinin daha iyi olacağını, terapistlere yönelik tabii bu, ama ben bu anlattığım şeyden kendime pay çıkarıyorum mesela. Buna döndüğümde tekrar bazı şeyleri kendi ilişkime de uyarlayabilirim yani. Orada müdahale eden terapist ilişkiyi nasıl düzeltmeye çalışıyor bir şekilde. Ben de kendi açımdan bunu uygulayabilirim diye düşündüm. Pratik bir araç olarak gördüm. O yüzden hani seninle de paylaşıyorum. Bir de bir şey daha söyleyeyim. Hep söylüyorum aslında ya da söylediğimi zannediyorum. Şimdi bu aşamalardan sırayla geçmek lazım falan dedim. Ve bazen, bazen değil aslında, bu kitabın yazım amacı belki biraz da oraya da kayıyor.
Çiftler aynı anda aşamaları geçmiyorlar. Yani bir aşamadan sonraki aşamaya birlikte geçmiyorlar. Ve sorun da orada ortaya çıkıyor. Sembiyotik aşamada her ikisi başlıyor. Fakat bir tanesi çok hızlı bir şekilde ayrışma aşamasına geçebiliyor mesela. Bu belki annesinden zamanda ayrıldığı için. Belki efendim söyleyeyim çok özgürlüğüne düşkün bir insan olduğu için. Çok fazla kendini yaşamayı seven birisi olduğu için vesaire. Bütün bunun bir sürü neden olabilir. Özgüven patlaması yaşadığı için. Doğru ya da yanlış nedenlerle. Bunlar bir sürü sebeple bir tanesi sembiyotik aşamada kalırken diğeri ayrışma aşamasına geçebilir. Hatta diğeri pratik etme aşamasına, daha özgür, daha kendine buyruk bir döneme kendini sokabilir. Dolayısıyla ikiden fazla zaten aşama uzaklaştığı zaman çiftler diyor kitapta, zaten ayrılma neredeyse kaçınılmaz hale gelir. Onları şey yapmakta, onarmak da zordur diyor. Ama her zaman şunu öğrendim ben bu okumalardan vesaire. Her ebeveyn olarak da bu geçerli. Yani başka rollerde de geçerli. Hata yapabiliriz. Bu hatayı onarma fırsatını kaçırmamamız lazım. Hatanın onarılması çok kıymetli. Bunu nasıl yapacağımız tabii ki de bir sürü kendi içimizde bir takım blokajlarımız olabilir. Travmatik nedenlerle ortaya çıkmış olan. Bunlara yüzleşip anlayıp o şeyleri ortadan kaldırmak lazım tabii bunları yapabilmek için. Şimdi ben devam edeyim istersen. 9. şeyde kalmıştım. Müdahale şeklinde biçimde önerisinde kalmıştım. Diyor ki pozitif ve direkt etkileşimi kolaylaştır diyor çiftler arasında. Bir çiftlerden biri eğer pozitif açıklamalar yapmaya başlarsa her iki tarafı da birbiriyle konuşmaları için bu minvalde cesaretlendir diyor. Ve onların bu pozitif şeylerde, açıklamalarda bir şekilde kaygı duyabileceklerini de söyle diyor. Çünkü diyor bunlar pozitif de olsa bir şekilde onların korktukları, tarafların korktukları reddedilmekten mesela korkuyor, terk edilmekten korkuyor. Bunları zaten konuşamadığı için bu hale gelmiş. Birinci duygular dediğimiz ana duyguyu hep öfke üzerinden gittiğinde ikinci duygu, yani birinci duygu asıl nedeni olan, o ilişkideki çıkmazın aslında sebebi olan duygu, ana birinci duygu, onu tetiklediği için bu pozitif şeylerde de yine sıkıntı çıkabilir. Bunu da onlara söylemek gerekir diyor. Ve taraflar birbirlerinin ne kadar pozitif tepkileri vermediklerini, ne kadar bunları minimize ettiklerini, ne kadar önemsizleştiklerini görmelerini sağlayabilir terapist müdahale ederek diyor. Ve birbirlerinden nasıl uzaklaştırdıklarını da böylelikle anlayabilirler diyor. Bu anlamda çok önemli bence de. 10.'su şu, İstikrarlı ve ilgili davranışları geliştir çiftler arasındaki. Yani birbirleriyle ilgilendikleri, birbirlerine daha ilgi gösterdikleri bir noktaya ve bunu istikrarlı kılmak çabası içinde olmalarını sağla diyor. Eğer mümkünse diyor, eşlerin birbirlerine karşı sergilemek istedikleri bu ilgili ve istikrarlı, tutarlı davranışları seç diyor. Ve bunları geliştirmek için bir zemin hazırla diyor onlara. Ve doğası itibariyle çok ben merkezli olmayan meseleleri özellikle geliştirmeye onları teşvik et. Ve birbirlerine güvenebileceklerini göster. Ve her haftada bunu takip et diyor. Ve diyor ki düşmanca bağımlı çiftlerin hepsinde bu işlemeyebilir diyor. Dolayısıyla bunu aslında işleyebilecek olan çiftler için uygulamayı da tavsiye ediyor tabii. 11.si çiftlerin birlikte bir şeyler yapması için, bir işbirliği ortamı oluşabilmesi için onları cesaretlendir diyor. Birlikte bir yere gidebilirler, bir takım şeyleri birlikte yapabilirler, yemek yapabilirler, bir atölyeye gidebilirler, bir seminere katılabilirler, bir kampa gidebilirler vesaire, bir seyahate gidebilirler. Bu tip şeyleri onlarla paylaş, sevdikleri şeyleri anla, ona göre şey yap diyor. Dış etkinliklere, yani ilişki dışındaki etkinliklere ve dışarıda kalan arkadaşlarla olan ilişkileri arttır diyor. Genellikle bu tip böyle iç içe girmiş ilişkilerde, sembiyotik ilişkilerde genellikle dışarıda çok fazla vakit geçirilmez başkalarıyla özellikle. Arkadaşlar çok sınırlıdır ve o arkadaşlıkları zamanla aslında kaybetmeye yüz tutar. Çünkü devamlı çiftler birlikte olmaya adeta kendilerini zorlarlar. Bunlar hep çocukluktan gelen şeyler. Aile dinamiklerinden geliyor yine. Orada bir yineleme zorlantısı var. Oradaki sıkıntıyı çözülmediği sürece o zorlantı devam ediyor ve aynı şeyi tekrarlıyorsun. Farklı insanlarla, farklı koşullar altında da olsa bazı aynı aslında. Dolayısıyla bu üçüncü kişilerle görüşme. Ben bunu her zaman kendi içimde de söylemişimdir. Ve sonra dışımda da söylemeye başladım yıllar içinde. Yani ilişki ki ben böyle yaşadım çok. Enmesh ilişkilerde yaşadım. Hostile dependent'ta, yani düşmanca bağımlı da sembiyotik ilişkiler yaşadım. Buralarda hep ben partnerimle yaşamaya, daha çok bir sürü şey onunla yapmaya gayret ettim. Çünkü kaybetmekten korkuyordum. Terk edilmekten korkuyordum. Ama bunu o zaman da nefes alamamaya başlıyorsun. Ben böyle bir hayat istemiyorum demeye başlıyorsun. İçerlemeler başlıyor. Çok önemli. İçerlemeler çok çok büyük sorun yaratır. İşte eleştirel olmaya başlarsın, sarkastik olmaya başlarsın vesaire. Bunları biraz nefes almak, biraz uzaklaşmak lazım. Çiftlerin birlikte yaptıkları etkinlikler çok kıymetli. Yani ilişkiyi canlı tutan, onu çevik kılan şeyler. O birliktelikler tabii ki de. Mümkünse yaratıcı faaliyetler. Bunu çoğumuz belki yapmıyoruz ama ben yine de söylemiş olayım. Ama Diğer yandan da ilişkinin nefes alması için partnerlerin ayrı özel alanları olmalı ve bu özel alanlarda istedikleri insanlarla görüşebilmeliler ve farklı hobiler, işte etkinlikler içine girebilmeliler. Bunları da teşvik eden bir ilişki, sağlıklı bir ilişki zaten. Güvenin tabii çok kuvvetli olduğu bir ilişkiden bahsediyorum ve olması gereken de bu zaten. Bir de bugün bir podcast dinliyordum. Orada güveni şöyle açıkladı psikoterapist. Dedi ki güven dedi bilinmeyene güvenmek demektir dedi. Yani bilmediğin bir şeye eğer sen gerçekten o riski alarak yine de o yolda yürüyorsan, o bilinmezliğe şapka çıkararak o yolda ilerleyebiliyorsan o zaman sen gerçekten güveniyorsun demektir diyor. Yoksa bildiğin şeye güvenmek güven değildir diyor. Dolayısıyla bu yeniliklere açık olmak da tabii aynı zamanda ilişkilere de bir takım kreatif, bir farklı şeyler yapmaya kadar gider. 13. şey mizah kullan diyor. Bu çok önemli. Mizah bence çok kıymetli. Çünkü çok ciddi bir noktaya getirebilirsin ilişkiyi. Sürekli mizah olmadığı bir ilişki. Mesela ben kendimi eleştireyim. Ben çok mizahi yönü kuvvetli bir adam değilim. Çünkü bilmiyorum, belki de yaşadığım şeyler. Belki de o hani çok gülmeyi severim, işte komikler yaparım vesaire ama o esprileri patlatan adam değilim ben. Dolayısıyla mesela ilişkimde, şu anda eşimle olan ilişkimde de o mesela gülmeyi ve böyle hani yani konuyu daha komik hale getirerek aslında konuşmayı, oradaki şeyi, nüansları yakalamayı çok sever. Ama ben mesela oralarda tutuğumdur. Yani hayatı biraz ben bilmiyorum. Belki bu az gülen ve güldüren adam olmamın sebebi hep travmatik nedenler. Bunu düzeltmeye çalışıyorum. Ama tabii çok istikrarlı bir çaba sarf etmek lazım. Ben bu kitapların içinde, bu yaşamın içinde kendime böyle bir mahfuz, saklı bir alan yarattım. O alanı paylaşıyorum. Paylaşabildiğim kadar katkı sağlamaya çalışıyorum. Ama bazen sıkıcı da olabiliyorum. Çünkü çok fazla analiz yapan, çok fazla gözlemleyen bir insan olmak sıkıcı olmanıza neden olabilir. Bunu dengeleyebildiğimi düşünüyorum ki ilişkim şu anda güzel devam ediyor. Canlılığını koruyor. Dolayısıyla hani burada da ben çok mutluyum. Yani bir şeyleri çabalıyoruz en azından. Bir şeylerin farkındayız. Bunlarla ilgili eyleme geçmeye çalışıyoruz. Yapabildiğimizi yapıyoruz. Sonuçta yaşam devam ediyor. Dolayısıyla çok önemli. Şöyle bir bölüm var. Onu şey yapacağım. Bu şeyi kapatacağım. Devam edeceğim şeye. Narsistlik ve sınırda kişilik bozukluğu olan insanlarda çok önemli bir majör bir zorluk vardır diyor. Özellikle bu tip insanlar bu hostile dependent couples oluşturur diyor. Yani düşmanca bağımlı çiftler oluşturur. Dolayısıyla ben de zamanında böyle ilişkiler yaşadığım için bende de bunlar olabilir. Yani kendimi de açıkçası bundan çok azade bulmuyorum, görmüyorum. Azade kılmıyorum kendimi bundan.
Diyor ki bu tip insanlar için en büyük zorluk duygusal yoğunluğu, büyük resme ilişkin onların duygusal yoğunluğu ve arzularıyla ilgili duygusal yoğunluğu aşabilecek bir şeyleri yoktur diyor. Dolayısıyla hep o döngü içinde kalırlar diyor. Yani asıl arzuları, kendi istedikleri bu şeylerde çok fazla sıkışıp kalırlar diyor. Ve onlar için daha iyi bir şeyi, vizyon, bilgi, daha iyi bir gelecek vizyonunun geliştirilmesi ve bunun sürdürülmesi de kolay değildir diyor. Ve her bu tip insanlar çok düşük bir empati kapasitesine sahiplerdir ve egosentrik bir ikilem içinde şey yapmışlardır, sıkışmışlardır diyor. Ve işte dediğim gibi hep önemli hissetmek için, güvende hissetmek için, onaylanmak için, teşvik edilmek için, <clears throat> terk edilmeyeceğine dair bir inanç aşılanması için kendisine sürekli kendi arzuları ve isteklerini öne sürerek yaşarlar diyor. Dolayısıyla başka eşinin isteklerini, duygusal anlamda özellikle isteklerini göremezler diyor. Dolayısıyla eğer bu şeyi, ihtilafı, bu sorunu, nedeni <clears throat> eğer ortaya konabilir terapist tarafından ve bu açığa çıkarılabilirse onların daha büyük resmi görmesi, tarafların daha büyük resmi görmeleri sağlanabilir. Ve birbirlerinin aslında farklılaşan yönlerini, gelişen yönlerini kucaklamaya doğru, anlamaya ve kucaklamaya doğru gidebilirler diyor. Empati çok önemli bir şeydir diyor. Özellikle diyor. Özellikle düşmanca bağımlı ilişkilerde geliştirilmesi gerekir diyor. Dolayısıyla hakikaten bunlar önemli. Çift terapilerinde en çok görülen çift düşmanca bağımlı olan çiftlerdir demiş. 80'ler itibariyle hala öyle midir bilmiyorum ama öyle demişler. Dolayısıyla hani bu da ekstra bir bilgi olsun sana. Şimdi <clears throat> dediğim gibi bu aşamalarda, yani gelişimsel aşamalarda sembiyotik sembiyotik olabileceği gibi sembiyotik ayrışmış olan bir çift olabilir. Dolayısıyla kitap böyle gidiyor. Yani ilk önce sembiyotik sembiyotiği inceliyor. Sonra sembiyotik ayrışmış olanı inceliyor. Yani bir çiftlerden birisi, bir partner sembiyotik aşamada kalmışken diğeri ayrışma aşamasında olabiliyor. Bu çifti ele alıyor. Sonra işte ayrışmış iki çifte ele alıyor falan, böyle gidiyor. Kitapta da ben de bunu, o bölümleri sana aktararak ilerliyor olacağım. Şimdi sembiyotik ayrışmış çifte geldik. Bunların mottosu şu: beni aldatma, bana kazık atma, bana kelek atma. Yani bu don't betray me diye böyle tırnak içinde yazmış. Şimdi ben örnekle başlıyor dedik. Ben örnekle gireceğim bu bölüme. Sonraki bölümde de devam edeceğim tabii.
Şimdi Dee ve Roger isimli iki kişi var. Bunlar ilk terapi seansına geldiklerinde ne diyor? Dee diyor, Dee kadın çok şeydi diyor, tense diyor. Çok böyle ne derler? Yüksekti yani şeyi ve aceleci, böyle bir sıkıntısı vardı diyor. Ve şöyle diyor, bir yıllık bir kişisel terapi sonrasında <clears throat> 16 yıldır devam eden evliliğindeki sorunların tamamının kendisinden kaynaklanmadığını anlamıştı. Tabii burada bir artık içerlemeye dönüyor iş. Yani ben bunca işte saçımı süpürge ettim. Bu ebeveynlerde de vardır, yakın ilişkilerde de vardır. Hep kendimi suçladım. Belki de orada işte gaslighting falan da olmuş olabilir. Ama aslında anladım ki bireysel terapiye gittiğimde ben aslında günah keçisi yemişim ve bütün hatalar benden kaynaklı. Bu zaten mümkün değil. İlişki bir yaşam dansı. Dolayısıyla her iki tarafta birbirine ayağına basabilir. Önemli olan o dansı daha iyi yapmayı öğrenmek. O yüzden de birlikte gelişmek çok kıymetli bir şey. Ve oturduğunda kocasının şeyine karşısına doğru oturdu diyor. Ve orada aralarında bir konflikt oldu, bir uyuşmazlık oldu. Zaten çok açık diyor. Çünkü kocası da çok sıkkın gözüküyordu diyor. Şimdi bunlar arasında geçen bir konuşma. Dee diyor ki bizim aramızda bir mesafe var ve bunu ben yaratıyorum, farkındayım diyor. Roger diyor ki bu uzaklığın sana faydası nedir? Ben bunu anlayamıyorum diyor. Neden uzaksın ki diyor yani. Neden uzaklaşmak gereği duydum benden diyor. Dee diyor ki böyle daha yetişkin hissediyorum ve aynı zamanda bunu yaptığım için de bazı şeyleri kaybediyorum ve bu daha fazla kaybetmekten korkuyorum. Yani ilişkiden uzaklaşıyorum. Ben tercümesini yapayım kendimce. Ve bu beni korkutuyor çünkü ben alıştığım o güvenli, konforlu alanı terk etmek zorundayım diyor. Böyle giderse ondan korkuyorum diyor. Ne diyor? Peki bu kaybetmekten korktuğun şey diyor Roger. Dee diyor ki bizim o mükemmel aşkımız diyor. Roger diyor ki ben seni her zaman seveceğim diyor. Ve ben seni hayatı boyunca sevebilecek tek insanım diyor. Bak bu da mesela çok iddialı bir laf ama bunu romantize ettiğimiz bir ilişkide bunu deme ihtimali çok fazla. O yüzden hiç şaşırmamak gerekir. Dee diyor ki ona karşın bu uzaklığın gitgide büyüyeceğinden korkuyorum ve terk edileceğimden ve seni de üzeceğimden korkuyorum diyor. Hayatıma karşı bir tutku geliştirmek istiyorum. Kendime ilgi göstermek istiyorum.
Dolayısıyla sana da eskisi kadar her şeyimi de anlatmak istemiyorum. Bazı şeyleri kendi içimde tutmak istiyorum ve arkadaşlarımla paylaşmak istiyorum demek istiyor. Yani özel alanım olsun istiyorum diyor. Şimdi bunlar sembiyotiklerdi ve orada özel alan yoktu. Bunlar ya enmeşlerdi, kuvvetle muhtemel düşmanca bağımlı olmadıkları belli. Bu sembiyotik aşamadaki çiftlerin bazıları biliyorsun dediğim gibi düşmanca bağımlı. Ama bu enmeş olan yani iç içe geçmişler artık böyleler yani yeknesak bir şey olmuşlar. Ondan bu çıkmaya çalışıyor, ayrışmak istiyor. O yüzden ayrışma aşamasında. Ve Roger diyor ki çok eleştirelsin ve sanki beni artık benden hoşlanmadığını düşünmeye başladım, hissediyor, öyle düşünüyorum diyor. Dee diyor ki galiba ben Pandora'nın kutusunu açtım diyor. Öyle diyor. Bu kısa konuşma bu ilişkide özellikle sembiyotik ayrışan bir çiftin karakteristik ihtilaf şeylerinden biridir diyor. Ve diyalogda diyor, Dee diyor kendini nasıl kocasına uzaklaştırdığını ortaya koyuyor. Ve eş zamanlı olarak diyor davranışlarının şüphe ve korku duygularına yol açabileceğinden de endişe ediyor diyor. Ama buna karşın diyor bireysel terapide geçirdiği zaman gerçekten ona ne istediğini fark etmesini sağladı diyor. Ve şunu dedi diyor. Ben hayatıma bir ilgi göster. Hayatımda kendimle ilgilenmek istiyorum. Ama sana her şeyi anlatmak zorunda da kalmak istemiyorum. Dolayısıyla artık sana her şeyi anlatmak zorunda da hissetmiyorum. Şeyi de, açlığı da hissetmiyorum diyor. Daha fazla özel alan ihtiyacını bu şekilde tanımlarken Dee diyor sınırlarını güçlendiriyor ve kendisiyle kocası arasında çok daha büyük bir ayrılık yaratıyor diyor. Yani bir ayrışma yaratıyor diyor bu sayede. Roger ise diyor Dee'nin bu adımına, bu hareketine karşı direnç geliştiriyor. Çünkü Roger Dee'nin aksine sembiyotik aşamada. Ve bu yüzden de tehdit edilmiş hissediyor, tehlikede hissediyor. Ve mevcut sembiyozu koruma çabası içine giriyor. Ve daha da ileri giderek Roger iç içe geçmişliğin, enmeshment diyor burada hatta, iç içe geçmişliğin karısının onu kritik ettiği algısıyla bu iç içe geçmişliği anlatıyor. Yani sen artık beni sevmiyorsun, beni istemiyorsun, ben artık önemsizim senin için. Bunu o arzuların gerçek nedenine değil, o sembiyozun bozulma olasılığına karşı duyduğu korkunun şeyi yansıtmasını yapıyor. Evet.
Şimdi buradan da diyor ki sembiyotik ve ayrışmış bir çiftin tanımı ve teşhisi başlığını atıyor. Ben burada durayım. Bir sonraki bölümde devam edeceğim. Kendine çok iyi bak. Sevgiyle kal. Bay bay.